Arkadaşlar merhaba. İçerik düzenleme yaklaşımlarında bir önceki videoda doğrusal ve sarmalı anlattık. Şimdi çekirdek ve piramit. Arkadaşlar ikisi de çok karışır. Bu karışanları bir araya getirmeye çalışıyorum. Çünkü sınavda bizim e, elenmemiz bunlarla oluyor. Şimdi çekirdek ve piramitte ortak noktamız ne? İkisinde de ne var arkadaşlar? İkisinde de uzmanlık var. Uzmanlık. Ama uzmanlığa gidişimiz ikisinde farklılık gösteriyor. Şöyle oluyor bu. Piramit yaklaşım gelenekseldir. Bakın bu geleneksel. Çekirdek nedir? Çağdaştır. Bunu bir defa koy kenara. Geleneksel ve çağdaş. Piramitsel yaklaşım bizim şu anki eğitimimiz. Ben neyi kazandım? Atıyorum P D R kazandım. K T Ü P D R kazandım. Buraya ilk geldim. Anne, babam, velimle geldim. Okula kaydımı yaptığım birinci gün benim ne olacağım belli. Ben rehber öğretmen olacağım, değil mi? Rehber öğretmen. Başka bir seçeneğim yok. Birinci sene genel konular. Ne gördük burada? Yabancı dil gördük, Türkçe gördük, tarih gördük, eğitim bilimlerine giriş gördük. İkinci yıl biraz daha özel. Üçte biraz daha özel. Dörtte danışma, kuramlar vesaire ne yaptık? Rehber öğretmen olduk. Şimdi şöyle diyeceğiz bak. Uzmanlık var mıdır? Vardır. Ama uzmanlık gelenekseldir. Uzmanlık ilk gün bellidir. Uzmanlık önceden bellidir. Bak unutma. Önceden bellidir. Sen programa başlarken ne olacağın, ölmez sağ kalırsan rehber öğretmensin. Ama atama var yok, döneyim başka bir şey yapayım, böyle bir durum söz konusu değil. Ahmet Çakar bizden e, şey istemesin, telif istemesin ama Ahmet Çakar'ın bir programı vardı, yarışması vardı. Dönüşü olmayan bir yola var mısınız diyordu. Burada dönüşü olmayan bir yola başlıyoruz ve onu bitirdiğimizde rehber öğretmen oluyoruz. Piramitsel, ilk gün ne olacağımız belli. Peki geldik çekirdeğe. Burada da uzmanlık var ama ilk günden değil. Nerede oluşuyor uzmanlık? Uzmanlık sonradan oluşur. Neye göre oluşur hocam? Sonradan ne yapacağız da uzmanlığımız oluşacak? Bakın dikkat. Neye göre? Senin ilgin değişebilir, değil mi? Senin e, isteğin de değişebilir. İlgi, istek ama bir şey daha istedin diye sana onu vermezler. Bir de ne olacak arkadaşlar? Başarıya bağlı olarak sen ne yapıyorsun? Sonradan uzmanlığını seçiyorsun.
Derslerde hep örnek veriyorum. İnanın videolarda görürsünüz. Örnek çıktı diye örnek vermiyorum. Aynı örnek sınavda soruldu. Ben diyorum ki özel üniversitelerde mühendislik var. Ben şimdi Karadenizler inşaatçı olur değil mi? İnşaat mühendisliği okumak istiyorum. Benim hedefim bu. Piramitte olsa ben ilk gün yazıldım, bitirdiğimde inşaat mühendisi oldum. Ama ben çekirdek yaklaşımda, yaklaşımında ben mühendislik fakültesine gidiyorum. Mühendislik fakültesi. Ben burada ilk sene, bir iki sene ortak dersleri görüyorum bir iki yıl ama daha sonra inşaat, gıda, makine, endüstri gibi gibi bir sürü mühendislik var. Ben ne yapıyorum? Sonradan ilgime, yeteneğime ve başarıya göre diyorum ki inşaatın önü kapanıyor. Ben inşaat istiyordum ama şimdi inşaat değil, ben makine mühendisi olmak istiyorum. Ben ne yapıyorum? Uzmanlığımı sonradan seçiyorum. Bakın ikisinde de uzmanlık var. Piramit gelenekseldir, çekirdek çağdaştır. Piramitte uzmanlığı ilk gün seçeriz ve bitirdiğimizde bellidir. Ama çekirdekte uzmanlık ne olur arkadaşlar? Sonradan öğrencinin ilgi, istek ve başarısına bağlı olarak uzmanlık sonradan değişir. Ben bunu anlatırken şu an eminim ki on kişinin dokuzu hocam tıp öğretimi, tıp eğitimi falan filan diyorsunuzdur. Doğru. Ben şöyle bir örnek verip onunla bitiriyorum. Arkadaşlar tıp okuyalım. Bak tıp. Tıp eğitimi buna nasıl örnektir? altı yıl, tıp eğitimi altı yıl değil mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ben nereye kazandım? üç, dört, beş, altı. Ben K T Ü tıpı kazandım. Şimdi ben K T Ü tıpı kazandığımda burada ilk gün doktor olacağım belli. altı senenin sonunda ben ne oldum? Pratisyen hekim oldum. Bu halde kalsa tıp eğitimi ne olur? Piramit olur. Çünkü ilk gün doktor olacaktım ve oldum. Ama doktorlara burada yeni bir pencere açılıyor. Ne yapıyorlar arkadaşlar? İlgisine, isteğine ve başarısına göre bunlar branş seçiyorlar. Nasıl branşlar? Ben diyorum ki hep şöyle branşlar: dahiliye, hariciye, asabiye gibi ne yapıyorlar? Branşlar seçiyorlar. İlgi, istek ve başarıya göre. Yani altı yılına baksak tıp, tıp eğitiminin piramittir. Ama tamamına baktığımızda tıp eğitimi nedir? Çekirdek tasarıma güzel bir örnektir. Çünkü uzmanlık sonradan ilgi, istek ve başarıya göre sonradan değişebilmektedir. Tamam, esnek bir yapı uzmanlık varsa çekirdek, katıysa ilk gün belliyse piramit arkadaşlar.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ama kanala abone olarak kalın.